Ünlü düşmesi, ünlü düşmesine değişik örnekleri verebiliriz. Burada cümlelerle bu örnekleri detaylandırmak istiyorum. Öğretmenin konuşması çocukların ufkunu açtı. Burada ufkunu derken ufuk e, kelimesinde U harfi ünlü düşmesine uğrayarak ufkunu olmuştur. Ufkunu. Yani buradaki U harfi ünlü düşmesine uğramıştır. Başka bir örnek, başka bir örnek. Bu resmi şu panoya asalım mı? Cümlesinde resim, resimi yerine resmi denmiştir. Yani buradaki i harfi ünlü düşmesine uğramıştır. Başka bir örnekle olayı izah edelim. Top göğsüme gelince nefes alamadım cümlesinde buradaki göğüs ifadesi göğsüme, buradaki ü harfi düşmüş ve göğsüme olmuştur. Başka bir örnekle açıklayalım. Soğuk algınlığından dolayı boynum tutuldu. Burada bu cümledeki boyunum kelimesindeki U harfi, burada olması gereken U harfi düşmüş ve boynum olmuştur. Başka bir örnek, arkadaşımın oğlu trafik kazası yapmış cümlesinde oğlu kelimesindeki U harfi düşmüş ve oğlu olmuştur. Bu şekilde örnekleri ifade etmemiz mümkündür.